Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Seyit Hoca. Bugün size ardışık sayıların devamında işleyeceğim kısmı anlatacağım. Toplamda bir 23 tane slaytım daha var. Herhalde iki ders şeklinde olur bu. Direkt başlıyorum sorularıma. Aşağıdaki şekil x yerine gelecek sayıdan itibaren ardışık n tane sayının toplamının merkezdeki t sayısının yerine yazılmasıyla oluşturulmaktadır. Örneğin x eşittir 17, n eşittir 3 alındığında durum aşağıdaki gibidir diye söylemiş. Bak ilk başta 17'yi almış. Sonra 17'nin bir fazlası, sonra 17'nin iki fazlasına kadar devam etmiş. Bak zaten burada söylenilen şey de o. X artı n eksi 1, yani x'in üstüne n dediğin sayının bir eksiğine, bir eksi ekleninceye kadar yaz demek istiyor. Yani burada 54 bu üçünün toplamı olacak, onu da içeriye yazmış. Buna göre n eşittir 5, t eşittir 75 olduğunda çemberler içine yazılan en küçük sayı kaç olur diye sormuş. Şimdi İçeride bir tane sayım var ki bunun 75 olduğu söylenmiş ve bunun etrafına gelecek 5 tane küçük çemberden bahsediyor. Bu adamların tamamının toplamının 75 olduğunu biliyorum ben. Bu 5 tane ardışık sayının toplamının 75 olduğu söylenmiş. Zaten örneğe de bakarsan 17, 18 ve 19'un toplamı 54 yapıyor. Burada ardışık 5 tane sayının toplamının 75 olduğunu bildiğim için 75'i 5'e bölüyorum. Toplam olarak bulduğum, burada işlem olarak bulduğum sayı 15. Yani bu 15 tane kutunun çemberin içinde yazılı olan sayılardan ortanca olanı 15 demektir. O halde bir tanesinin 15 olduğunu bildiğime göre küçük olanı 14, daha küçük olanı 13, bir sonrası 16, 17 de en büyük olanıdır. Bana sorulan şey bu kutu çemberlerin içine yazılan sayılardan en küçük olanı olduğu için cevap C şıkkı dersin. <clears throat> Diğeri. Ardışık 5 tane tam sayının toplamı x'tir. En büyük sayının x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Klasik bir soru. Çok eski tip sorulardan bir tanesi. Demin anlattığım çözümde kullandım. Hatta bundan önceki kısımlarda da anlattığım yöntemi kullanacağım. Bak elimizde bizim 5 tane sayımız var. 1, 2, 3, 4, 5 tane sayım var. Bu sayıların toplamı olarak verilen x'i gidip 5'e bölersen x bölü 5 dediğin sayı bu 5 tane sayının ortasında olan sayıya karşılık gelecek. Yani x bölü 5, 5 tane sayının tam ortasında bulunan sayı. O halde devamındaki sayılar bundan bir fazla olacağı için x bölü 5 artı 1 bunun bir büyüğüdür. X bölü 5 artı 2 en büyüğüdür. Bana sorulan şey en büyük sayıydı. Şu da sorunun doğru cevabı olur ama hadi şunları da yazalım. X bölü 5 eksi 1, x bölü 5 eksi 2 demektir. Yazılan sayılardan en büyüğü bu. Var mı şıklarda? Var. Bu yüzden cevap A şıkkı dersin. Deminki sorunun birkaç beden büyüğü, biraz sertçe bir soru. Yani ciddi anlamda işlem açısından iyi yorum yapılması gereken bir kısım. Ardışık 52 tane sayının toplamı A'dır. Buna göre en büyük sayının A türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bak kardeşim. Şimdi elimizde 52 tane sayı var. Bu 52 tane sayıyı böyle yan yana çizdiğin zaman Baştaki sayı birinci sayı, sondaki sayı 52. sayı olmak üzere. Şu son sayı 52, kendini 55 zannediyor. Şu sayı 52. sayı olmak üzere. Ortası diye söylediğiniz anda 52 tane sayının ortası sayılardan biri değil. Çünkü çift adetli sayı var. O halde sen gidip burada A'yı 52'ye böldüğün zaman bulduğun ortanca sayı 52 tane sayıdan biri değil. Peki hangi sayı? 52 tane toplamda sayı var ya. Şu 26, solda 26 tane, sağda da 26 tane olmalı. O halde ortadaki 26. ve 27. sayının tam arasında bulunan sayı demektir bu A bölü 52 sayısı. Peki en büyük sayıyı buna bağlı olarak nasıl bulursun? Şimdi bizim A bölü 2, 52 dediğimiz sayı 26. ve 27. sayının tam ortasında olduğuna göre ve bu iki sayının arasındaki fark 1 olduğuna göre A bölü 52 sayısı 26 ile 27'nin arasında olan o birlik bir fark var ya, tam ortasında olduğu için 27. sayı A bölü 52'ye 1 bölü 2 eklenince bulunur. 26. sayı ise A bölü 52'den 1 bölü 2 çıkarılınca bulunur. Yani ben burada 26. sayıyı buldum diyorum. Şimdi 27. sayı, özür dilerim, şu. Ben en büyük sayıyı arıyorum. 27. sayıdan 52. sayıya kadar gideceğim. Çünkü aradığım sayı en büyük sayı. Bak burada ne yapılabilir? Teker teker saymak tabii bir yöntem ama burada kullanacağım yöntem benim o değil. 26 defa üzerine saymam gerekti. 27 defa gibi. Burada bak 27'den 28'e, 28'den 29'a geçmeye kalkıştığın zaman 27. sayıdan 28. sayıya geçerken bir eklemek zorundasın. 27. sayıdan 28'e geçerken bir daha eklemek zorundasın. Yani her bir sayıdan diğerine geçerken dolayısıyla yani her arada şu ara kısımlara gelen işlemlerde şu yok. Şu aralara gelen sayılarda bir eklemeniz gerekecek. Bir de burada toplamda 26 tane sayı var ya, bu A bölü 52'nin sağında 26 tane sayı var ya, 27. sayıdan itibaren 52. sayıya kadar. Burada 26 tane sayı varsa ve biz her bir sayıdan diğerine geçişte 1 eklediğimize göre 26 tane sayının 25 tane arası vardır. Yani 27. sayıdan 52. sayıya geçmek için yapılacak şey şu olmalı. A bölü 52 artı 1 bölü 2 sayısı 27. sayıydı ya. Bunun üzerine 25 eklediğin zaman bulduğun şey işte şu 52. sayı olacak demektir. Var mı şıklarda? Direkt böyle yazmamış. Düzenliyorum bunu. A bölü 52 artı payda eşlediğin zaman 51 bölü 2. İşte A bölü 52 artı 51 bölü 2 yapar. Yani sorunun cevabı da D şıkkı olur. Soru gerçekten hakkını verecek ayarda sert bir soru. Soru zor bir soru. Çünkü çok işlem adım ve yakalanacak çok detay var. Öbür türlü bayağı bu uğraştırıcı bir soru haline gelir.
Bak yeni nesillerden bir tane. Yukarıda n tane kutunun içine sol baştan başlayarak ardışık sayılar yazılacaktır. Bu sayılar dizildiğinde ortanca kutuya yazılan sayı kutu sayısının 3 katı oluyormuş. Buna göre n kutunun içindeki sayıların toplamı 243 olduğuna göre en soldaki ve en sağdaki sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi sayıların ardışık olduğunu biliyorum. Madem ardışık bu adamlar, bu ardışık sayıların toplamını sayı adedine böldüğün zaman, yani 243'ü gidip de kutu adedine, yani sayı adedine böldüğünüz anda bulduğunuz şey ortanca sayı. Ortanca birleşik. Ortanca sayı bu. Şimdi diyor ki ortanca sayı ile alakalı, yani 243 bölü n sayısı ile alakalı şu söylenmiş. Demiş ki ortanca sayı kutu sayısının 3 katı, yani sayı adedinin 3 katı oluyor diyor. O halde 243 sayısı ortanca sayının, özür diliyorum, ortanca sayı kutu sayısının, yani sayı adedinin, ki sayı adedi elimizde n tane var, 3 katı dediğine göre bu ikisini birbirine eşitleyeceğim ama bir tarafa da 3 ile çarpma işlemi koyacağım. Peki onu nereye yazacağım? Bak burada öğrenci genellikle yanılır ve şunu yapar. 243 bölü n sayısını 3 ile çarpıp diğer tarafa eşitler ama bu doğru değil kardeşim. Şimdi yapılacak şeyin ne tarafa gelmesi gerektiğine doğru nasıl karar verirsin? Ya bunu şöyle düşün bak. Benim yaşım senin yaşının 2 katı dediğin zaman o 2 katını benle mi çarpmak için kullanırsın, kendi yaşını çarpmak için mi kullanırsın? Burada işin doğru olanı şu. Seyit'in yaşı senin yaşının 2 katı olduğuna göre Seyit eşittir 2 çarpı sen mi, yani 2 buraya mı gelecek, yoksa 2 sol tarafa mı gelecek? Bu işin doğru cevabı o 2 sayısının geleceği yer benim yaşım senin yaşının 2 katı dediğine göre seni 2 ile çarpmam anlamına gelir. Senin 2 ile çarpmış olmanın da, seni 2 ile çarpmış olmanın da anlamı senin olduğun yere 2'yi yazmaktan geçer. Burada da ortanca sayı, yani 243 bölü n sayısı sayı adedinin 3 katı dediğine göre sayı adedinin 3 katı. Yani sayı adedini 3 ile çarp anlamındadır bu. Bu yüzden bunu yazdım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 243 eşittir 3n kare yapar. N kare eşittir 81 ve n eşittir nihayet 9 yapar. Yani bu şekilde 9 tane kutu, 9 tane de sayı var demektir. Benim aradığım şey en büyük ve en küçük sayının toplamı nedir sorusunun cevabı. 9 tane kutu var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ortanca sayıyı zaten biliyorsun. 243 bölü n ya da 243 3'e eşit olduğu için 3 kere 9'dan da bulursun. Ya da gider 243'ü 9'a bölersin. 243'ü 9'a böldüğün zaman 27 çıkar. Yani tam ortada bulunan sayı 27. Bunlar ardışık dediğine göre 28, 29, 30, 31.
26, 25, 24 ve 23. En büyük sayıyla en küçük sayının toplamı topladığınız zaman 54 yapar. Ya da aslına bakarsan hiç uğraşmana bile gerek yok. Bu sayılarda, ardışık sayılarda herhangi bir terimden, herhangi bir adamdan eşit miktarda sağa sola gittiğinizde bulduğunuz sayıların toplamının yarısı daima o ortadaki sayıya eşittir. İnanmazsan bak, 23 ile 31'i toplar mısın? 54, al yarısını 27. 24'te 30'u topla kaç? 54, al yarısını gene 27. 25 ile 29'u topla 54, al yarısını gene 27. Ve bu bir sayıyı aldığınızda bir miktar sağa bir miktar sola gittiğinizde, eşit miktarda sağa sola gittiğinizde elde ettiğiniz sayıların toplamının yarısı her zaman ortayı verir. İstisnasız her zaman böyledir. Aslında bu da aritmetik diziyle alakalı. Çok klasik bir soru. Yani o kadar klasik ki kitaplarda falan sıklıkla görebileceğiniz ayarda klasik bir soru bu. 2n-1 ve 3n artı 2 sayıları ardışık sayılardır. Buna göre n'in alabileceği değerlerin toplamını bulun demiş. Bulalım. Şimdi öğrenciye ben bak bunu derste anlatırken sorduğumda diyorum ki 2n-1 mi daha büyük, 3n artı 2 mi daha büyük dediğimde ilk verdiği cevap muhtemelen senin de verdiğin cevabın aynısı. Ne o? 3n artı 2. Şimdi tipine baktığın zaman 3n artı 2 daha büyükmüş gibi duruyor. Evet, haklısın. Ama n'in yerine verdiğin değere bağlı olarak sağdaki de büyük olabilir, soldaki de büyük olabilir. Yani atıyorum n'in yerine gidip eksi 10 yazarsan soldaki büyük, sağdaki daha küçük, soldaki daha küçük, sağdaki daha küçük olur. Veya uygun bir sayı yazdığın zaman bu sefer büyüklük küçüklük sıralaması değişir. Bu yüzden bunlardan hangisinin diğerinden daha büyük olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim için iki durum var. İkisini de yazıyorum. Yani 2n-1 daha büyüktür diyorum. Ardışık sayı olduğu için aralarındaki farkı 1'e eşitliyorum. 2n-1'den 3n artı 2'yi çıkardığın zaman, yani büyükten küçüğü çıkardığın zaman 1 olabilir. Ya da diğer bir ihtimal büyük olan 3n artı 2'dir. 2n eksi 1'i çıkardığınız zaman bu şekilde de 1 kalmış olabilir. Soldakini çözüyorum. 2n eksi 1 eksi 3n eksi 2 1. Eksi n eşittir 4. N eşittir eksi 4 geldi. Bir de sağdakini çözüyorum. 3n artı 2 eksi 2n artı 1 eşittir 1'den n eşittir eksi 2 yaptı. İşte bu n'in yerine gelebilecek iki tane sayı var demektir. Eksi 4 eksi 2 topla gel diyor. Cevap A şıkkı gelir. Bir sonrakine geçiyorum. LYS 2017, yani AYT'nin geçmiş adı. X bölü Y, X eksi Y ve X sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık çift sayılardır demiş. Buna göre X artı Y toplamı kaçtır? Şimdi X bölü Y, X eksi Y ve X sayıları ardışık sayılar. Ardışık çift sayılar olduğuna göre demek ki bunların aralarındaki fark 2. Yani bununla bunun arasındaki fark ve bununla bunun arasındaki fark hep 2 olmalı. O halde X'ten X eksi y'yi çıkardığın zaman aradaki fark 2 olmalı. Bir de x eksi y'den x bölü y'yi çıkardığımda büyükten küçüğü çıkardığıma özellikle dikkat et. 2 olmalı. Yukarıdakini çözdüğün zaman x eksi x artı y eşittir 2, yani y eşittir 2 yaptı. Y'nin yerine 2 değerini götürüp öbüründe aşağıdakinde yerine yazdığın zaman da x eksi 2 eksi x bölü 2 eşittir 2. 2'yi diğer tarafa attım. X eksi x bölü 2 4. X'ten x bölü 2 çıkardığın zaman x bölü 2 4 yaptı. X de buradan 8 yaptı. Zaten toplamını soruyordu. 8 artı 2 10 yapar. Bir de böyle soru tipleri var. Örüntülü sorular. Yani bir düzene göre gidip çokça görmüşsünüzdür bu tarz soruları. Bir örüntü, bir düzene göre verip sayıların yine ardışık olmasını sağladıktan sonra toplamın kaç ettiğini bulmaya çalışmak. Siyah ve turuncu renklerle, karelerle oluşturulan yukarıdaki şekilde toplam 54 tane siyah kare kullanılmıştır. Buna göre süslemede kaç tane turuncu kare vardır? Şimdi arkadaşlar burada bu şeklin örüntüsü, bu şeklin düzeni nedir diye bir bakmak gerek ama 54 tane siyah kare kullanıldığını ilk başta kullanarak ben bir aradan bir iki şey çıkarmak istiyorum. Dikkat ettiysen burada her sütunda 2 tane siyah var. O halde 54 tane siyah kare kullanıldığına göre 54'ü 2'ye böldüğün zaman 27 tane sütun vardır. Turunculardan bahsediyorum. 2, 1, 2, 1, 2, 1 şeklinde devam eden 2, 1, 2, 1, 2, 1 turuncuları var. Şimdi burada kaç tane turuncu olduğu sorulmuş ve benim elimde 27 tane bu şekilde sütun var ya. Diyorum ki madem öyle 27 tane sütun var. Bak bunun düzenine bir bakarsın. Bunun örüntüsü belli. 2, 1, 2, 1, 2, 1 gitmiş ama en sağdaki şu adam düzeni bozmuş. Şu ikisi düzeni bozanlar. Bu ikisini ayırıyorum. 27 tane sütun vardı ya. 26 tane sütuna bakıyorum ben burada. Yani buradan şuraya kadar olan kısma bakıyorum. Hiçbir şey görünmedi. Buradan buraya kadar olan kısma bakıyorum. Burada 26 tane sütun var. Ve her bir sütunda 2, 1, 2, 1 şeklinde olduğu için bunları da örüntüsüne göre 2 sütun 2 sütun devam ettiği için 26'yı tekrar 2'ye bölüyorum. 13 tane örüntü vardır. Örüntü ne? Şu üçlü. Bak şöyle bir üçlü var. Şöyle bir üçlü var. Ve bu şekilde bir üçlüyle hep 3, 3, 3, 3, 3, 3 devam ediyor. 13 tane böyle üçlü var. O halde 13 tane üçlünün toplamı 39 yapar. Bir de en sağdaki 2 taneyi de üzerine eklersen 39 artı 2'den 41 tane maşallah olur. Cevap D şıkkı bu yüzden gelir.
Yine ardışık sayılarla alakalı 2019 TYT sorusu. Ayça'nın 54'ten başlayarak ileriye doğru 6'şar 6'şar sayıp iki basamaklı bir AB doğal sayısına ulaştıktan sonra ulaştığı bu sayıdan geriye doğru 5'er 5'er sayarak 15 sayısına ulaşıyor. A ile B'nin toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi Ayça gene sıkılmış galiba. 56'nın üzerine 6'şar 6'şar sayıyor. 56, 62, 68, 74 diye diye gidiyor. Bir iki basamaklı sayıya ulaşıyor. Sonra bu iki basamaklı sayıdan 5, 5, 5, 5, 5, 5 geriye doğru sayarak 15'e geldiğini söylüyor. Şimdi burada işin püf noktası şurası bak. AB sayısı bir kere beşer beşer azaltılarak 15'e gittiğine göre bunu geriye doğru sardığınızı düşünürseniz 15'ti ya, bir önceki sayı 20, 20, daha önceki 25, daha önceki 30, 35, 40, 45 diye devam ediyor. Yani AB sayısı 5 ile tam bölünebilen bir sayı demektir. Bu 5 ile bölünebilen bir sayı. E madem bu adam 5 ile bölünebilen bir sayı bulmuş, 56, 62, 78, 68, 74 diye ekleye ekleye 5'in katı olan bir sayıyı yakalayacağına göre saysanız bile buluyorsunuz zaten. 74'ten sonra direkt 80 geliyor. Ben de yazmışım. 62, 68, 74 ve direkt 80'e geliyor zaten. Ve 80 sayısı zaten 5 ile bölünebilen bir sayı. O halde burada 56'nın üzerine kaç eklemeliyim ki 5'in katı olan bir sayı bulayım diye düşünebilirsiniz. Ya da benim çaktırmadan yaptığım gibi zaten ben bulmuşum 62, 68, 74 ve 80 diyebilirsiniz. Burada bunun üzerine eklenmesi gereken sayı 6'şar 6'şar eklediğime göre 24. 4 defa 6 eklemişim demektir. O halde 4 defa 6'yı eklediğinizde 80 bulduğunuz için koşula uygun sayı 80'dir. Rakamların toplamı da cevabı C yani 8 demektir. Şimdi bundan sonra arkadaşlar, bundan sonraki başlığın içinde ardışık sayıların sonlu toplamları var. Burada Gauss yöntemi falan var. Son terim eksi ilk terim bölü falan filan diye bir formül vardı ya. O kısımla alakalı bilgiler var. Ben şimdi burada bırakıyorum dersi. Diğer kısımda bunlarla başlayacağım. O zamana kadar kendine iyi bak. İyi çalışmalar.